Üçüncü teste devam ediyoruz. A, B ve C birer pozitif tam sayı. Aşağıda verilen X, Y ve Z çubuklarının uzunlukları sırasıyla A, B ve C santim. <laughs> X çubuğu dört kesim yapılarak, Y çubuğu üç kesim yapılarak ve Z çubuğu ise beş kesim yapılarak uzunluğu tam sayı olan eşit uzunlukta parçalara ayrılıyor. Bak arkadaşlar ben X çubuğunu dört kesim yapayım. Bak biri buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Bak bir, iki, üç, dört, beş. Yani kaç kesim yapıyorsam bir fazlası kadar parça oluyor. O zaman bu A santim tam sayı çıkıyormuş ya, beşe tam bölünüyor. Bak Y çubuğunu üç kesim yapayım. Bir buradan, bir buradan, bir buradan. Bak bir, iki, üç, dört parça oluyor. Bir fazlası. Demek ki bu dörde tam bölünüyor. Demek ki bu da arkadaşlar aynı mantıkla beş kesim yaptığında altıya tam bölünüyor. Şimdi bak B sayısı dörde bir sayı çift sayıya tam bölünüyorsa mecburen B çift arkadaşlar. C, B altıya tam bölünüyorsa mecburen C de çift arkadaşlar. A beşe tam bölünüyorsa çift de olur, tek de olur. Mesela on beş de olur, on de olur. Hangisi her zaman çifttir diyor. Şimdi B kare. B kesinlikle çiftti. Karesi de çift. Çift artı yedi. yedi de tek. Çift artı tek oldu arkadaşlar burası. Tektir gitti. A küp eksi bir. Arkadaşlar bak A küp A tek de oluyordu. Tekse burası tek eksi bir. Çiftse çift eksi bir. E çift eksi bir de tek olur burası gitti. Bak şimdi A çarpı B kesin çift. Çift olduğu için bu çarpımın cevabı çift. Çiftle üçü toplarsam teki toplamış oluyorum. Cevap tek olur gitti. Bak A eksi B artı C. Bak A değişken arkadaşlar. Tam bir şey söyletmiyor. Onun için gel E şıkkına bakayım. C küp. C çift olduğu için küpü de çift mi? B kare. B çift olduğu için karesi de çift mi? Çift eksi çift de çift mi? Bak cevap tartışmasız E şıkkı dedim ve geçtim. Şimdi şekil birde birim karelerin tamamı kullanılarak şekil ikideki motif oluşturuluyor. Tamam. Şekil birdeki karelerin tamamını kullanmışım. Şimdi arkadaşlar benim şurada bak şurada B tane, şurada A tane, içi de dolu ya, burada toplamda A çarpı B tane karem var. Burada C tane karem var. O zaman ben şekil ikideki motif oluşturmak için A çarpı B artı C tane kare kullanıyorum aslında. Tamam, şimdi bak gel okumaya devam edelim. Şimdi şekil ikideki motifi de gel bir çözümleyelim. Arkadaşlar şekil ikideki motif bak ilk başta şurada dört tane var. Değil mi? Pardon bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var. Şimdi sonra bu beşin üstüne bak sürekli bir, iki, üç, dört ekliyorum. Sonra bir tane daha yapmak istiyorsam bir dört daha ekliyorum. Sonra en son bak yine dört ekliyorum. O zaman şu dörtlerin hepsinin toplamı dördün katı, yani çift sayı. Ben bu çiftle beşi toplarsam o zaman ne olacak burası? Tek sayı. Demek ki benim buradaki toplam kare sayım tek. Toplam kare sayım neydi? A çarpı B artı C. Bunun cevabı tekse arkadaşlar. A çarpı B çift, C tek olabilir. A çarpı B tek, C çift olabilir. Şimdi o zaman birinci senaryoyu yazıyorum. Birinci senaryo A çarpı B tekse iki sayının çarpımı ikisi de tektir. Dolayısıyla A tek, B tek, Tek çarpı tek, C de çift. C de çift. İkinci senaryo. İkinci senaryoda C'nin tek olduğunu biliyorum. Şimdi C tek, A çarpı B çift. Arkadaşlar A çarpı B'nin çift olması demek. A çift, B tek olur. Sonra C'nin tek olma çatısı altında yazıyorum bunları. A çift, B çift olur. Sonra arkadaşlar geldim. A tek, B çift olur. Şimdi geldim. O zaman gel bir bakalım. A artı B artı C kesinlikle çift sayıdır diyor. Bak şuradan bakarsam tek artı tek çift, çift artı çift çift oldu. Buradan bakarsam tek artı tek çift çift var. Tamam oldu. Ama bak şuradan bakarsam şunların hepsinde C tekti ya. Bunların hepsinde C tek. Bak şu ikinci kısma bakarsam çift artı çift çift, tekle topladım tek. Oldu mu arkadaşlar? Olmadı, gitti. A çarpı B çarpı C çift. Bu cevabın çift olması için her senaryoda bir tane çift var mı? Bak bir tane çift var, çarparsam çift. Bir tane çift var, çarparsam çift. İki tane çift var, üçünü çarparsam çift. E bir tane çift garanti var. İkisini çarparsam yine çift. O zaman sen doğrusun abi. C çift sayısı. Bak şunların hepsini çöpe attım. Çünkü bunlar da C tekti. C çift çift sayısı A da tek, B de tek. Dolayısıyla A artı B tek artı tekten yine çift. O zaman üçüncü öncülümde doğru cevabım iki ve üç oldu dedim ve geçtim. Aşağıda eşit yükseklikte dikdörtgen şeklindeki duvarları tamamlamak üzere özdeş tuğlalardan şekil biri tamamlamak için A tane, şekil ikiyi tamamlamak için B tane, şekil üçü tamamlamak için C tane. Arkadaşlar şekil biri tamamlamak için bak şurada iki tane koyacağım. Tam şuraya iki tane koyacağım. Şekil bir diyeyim. Önce bir iki tane koydum. Ondan sonra tamamlamak için bak hep üç üç koyacağım. üç tane var çünkü. Artı üç artı üç nokta nokta nokta. Kaç tane üç bilmiyorum. Ama buradaki üçlerin toplamı ne olsun mesela arkadaşlar? üç K olsun. Şimdi ben bu üç K ile ikiyi topladım. Şimdi şekil bir A tane dediğim şey, A dediğim şey aslında üç K artı iki. Tamam. Sonra geldim arkadaşlar şekil iki. Şimdi <laughs> eşit yükseklikte dikdörtgen şeklindeki duvarları tamamlayacağım. Arkadaşlar burada dört tane var, dört tane var, dört tane var. Arkadaşlar bak şekil iki için ben o zaman işte dört tane var, dört tane var, dört tane var. İlk başta geldim üç tane koyacağım şuraya. Bak şimdi şuraya üç tane. Sonra yine hep dört, dört, dört koyacağım. O zaman burada da bir tane üç, dört, üç var pardon. Geri kalanlar M tane dört olsun. dört M. Yani burası da ne oldu arkadaşlar? dört M artı üç. Şimdi geldim şekil üç. Arkadaşlar bir tane şuraya koydum mu? Koydum. O bir tanenin üstüne hep bir, iki, üç, dört, beş. Beşer beşer koyacağım. Kaç tane? Bu da x tane olsun. O zaman n tane olsun hatta. Burası da beş n artı bir. Şimdi hangileri her zaman çift sayıdır diyor. Arkadaşlar bir de bunlar eşit boyla olacak. Cevaplar aynı gelecek. Şimdi bak A artı B artı C. Arkadaşlar bak A artı B artı C'ye ben bakarsam. Şimdi şöyle mi olur A artı B artı C? Bak.
Hemen. Şimdi burada benim bak şuraya arkadaşlar üç üç koyuyorum. üç üç. Buraya dört dört koyuyorum. Buraya ise beş beş koyuyorum. Şimdi birinciye üç üç, ikinciye dört dört, üçüncüye beş beş koyuyorsam ve bunlar eşit uzunlukta olacaksa arkadaşlar en sonunda e, bunların nerede eşitlerim? Bu biraz bir tık belki erken bir soru ama çok güzel bir soru bu arada. Ekok'ta eşitlerim değil mi? üç dört beş. Bunların ekoku ne gelir? altmış. O zaman ben burada mesela her duvara toplamda altmış tane kullanabilirim aslında. Değil mi? Hatta geldim arkadaşlar şu ekok muhabbetinden vazgeçtim ya. O çok erken olacak. Belki bunu çözerken siz EBOB ekok çalışmamış olabilirsiniz. Şimdi bunlar eşit yükseklikte. O zaman bak ben şurada iki tanenin üstüne eşit miktarda çekeceğim arkadaşlar. O zaman buna üç K artı iki demiştim ya. K tane seri çektim. Burada arkadaşlar üç tanenin üstüne K tane çektim. Yani K tane duvar koydum. Bu dört M'yi de gel K yapayım ben. Hiç kafamızı karıştırmayalım. Burada bir tanenin üstüne yine K tane koyayım ki çünkü şu an eşit yükseklikte üstüne K tane daha sıra çekmem lazım. Buna da beş K diyeyim arkadaşlar. Bak o zaman A artı B eksi C. Ne oldu arkadaşlar? Bak üç K artı iki artı dört K artı üç eksi burası da beş K artı bir. Arkadaşlar bu da ne oldu? yedi K artı beş eksi beş K eksi bir. Burası da ne yapar dostlar? iki K artı dört. iki K'nın çift olduğunu emin miyim? Eminim çünkü iki ile çarpıyorum. dört çift mi çift toplarsam burası çift. O zaman bunu tikledim. Sonra geldim arkadaşlar B artı C. Bak o da ne oldu o zaman? dört K artı üç artı beş K artı bir. Arkadaşlar ne yaptım? Şu ikisini topladım. dokuz K artı dört. Şimdi dokuz K'nın çift mi olduğuna tek mi olduğuna emin değilim. dördü biliyorum. Tamam dört çift ama dokuz K'da K belki bir. E, o zaman tek artı çiftten tek olabilir, burası gitti. Bak geldim C eksi A yani beş K artı bir eksi geldim arkadaşlar üç K artı iki artı üç. Bu da ne yapar dostlar? Şöyle mi yapar? beş K artı bir eksi üç K eksi iki artı üç. O zaman şunlar gitti. iki K artı bir eksi iki daha eksi bir artı üç. Bak o da ne oldu? iki K artı iki. Yani iki K çift çünkü iki ile çarpıyorum. E iki zaten çift. Çift artı çift de yine çift. Bak ne geldi? bir, bir ve üç geldi. Bence çok güzel soru bu arada dedim ve geçtim. Uzunluğu asal sayı olan bir kalemin sayı doğrusu üzerindeki iki farklı görseli verilmiş. Bak şimdi buradaki görselde kalemin uzunluğu a eksi dört. Ve ben a eksi dördün asal bir sayı olduğunu biliyorum. Buradaki baktığım durumda ise yetmiş üç eksi b. Şimdi ben burada yetmiş üç eksi b'nin asal olduğunu biliyorum. Arkadaşlar şimdi bu kalemin uzunluğunun ikiden uzun olduğu belli. Bak dört ile altı arası iki zaten. iki dışındaki bütün asallarım tek. Demek ki bak burası tek sayı. A eksi dört tek sayıysa dört çift olduğu için A nasıl olmalı arkadaşlar? Tek sayı olmalı. yetmiş üç eksi B yine burası da tek sayı çünkü kalemin uzunluğu. Tek sayı ise yetmiş üç tek. Tekten neyi çıkarırsam tek olur? Çiftti. Demek ki B nasıl olmalı arkadaşlar? Çift sayı olmalı. Bak hangisi daima tektir? iki A bu zaten iki ile çarptım çift. E, B çift burası çift oldu. A kare A tekken karesi tek. Tek artı çiftten burası bak tek oldu.
Bu bir kalsın. Bak B kare B çift olduğu için karesi çift artı iki çift oldu. üç B B çift olduğu için çift artı dört A burası da çift arkadaşlar. altı nereden geldi ya? Çift çift oldu. Geldim A çarpı E biri tek biri çift olduğundan çift oldu. Bak cevabı ne geldi? B geldi dedim ve geçtim. Şimdi dört basamaklı sayılar aşağıdaki kağıtlara yazılmış. Tamam, birine A, B, C, D, diğerine X, Y, Z, T yazmış. Kağıtlar herhangi iki basamak arasından kesilip iki parça ayrılarak ikişer tane yeni sayı elde ediliyor. Mesela böyle herhangi bir yerden kesiyor. Birinci kağıt kesildikten sonra elde edilen iki sayının çarpımı daima tek. Arkadaşlar demek ki birinci sayıda elde edilen nereden kesersen kes cevap çarpımları tek çıkıyorsa iki sayının çarpımının tek çıkması için ikisinin de tek olması lazım. Bak ben birinciyi A, B, C, D'ye şuradan kessem mesela A ile B, C, D'yi çarpımında tek olduğunu biliyorsam demek ki A tek, bak A tek, D de tek. İki tek sayıyı çarpıyorum. E şuradan kessem bak A, B ile C, D. İkisi de tek demek ki e, B de tek o zaman arkadaşlar. Bak şuradan kessem A, B, C'ye D yapsam e arkadaşlar demek ki ikisi de tekse C de tek. Bak A'nın, B'nin, C'nin, D'nin tek olduğunu buldum. Sonra geldim. İkinci kağıt kesildikten sonra elde edilen iki sayının toplamı daima çifttir. Bak şimdi arkadaşlar burada toplam diyor. Şimdi ben bunu X, Y, Z, T diye şuradan kestim. X artı Y, Z, T yaptım. Bu toplam çift. Şimdi bu toplam çiftse arkadaşlar X de tek olabilir, X de çift olabilir. Yani birinci senaryo X tektir, T tektir. İkinci senaryo X çifttir, T çifttir. E sonra ben bunu X, Y'ye Z, T diye ayırabilirim. Yine teke tek ya da çifte çift. O zaman arkadaşlar T çiftse mesela burası da çift olmalı ki cevap çift çıksın. O zaman Y çift. O zaman e, kimdi o? Y tek. E, aynı mantıkla arkadaşlar ben bunu X, Y, Z'ye T yapsam e, T çiftse Z çift olmalı. O zaman T'nin çift olduğu senaryoda Z çift diye T'nin tek olduğu senaryoda Z tek. Bunun iki senaryosu var. Bunun iki senaryosu var. Ama diğerinin tek senaryosu var. O da şurası. Şimdi gel öncüllere ya da şıklara bakalım. Hangisi daima tek sayıdır? Arkadaşlar Y artı Z artı B. Şimdi bak Y artı Z buradan baktığında çift. Y artı Z buradan baktığında çift. E, B tek mi? Tek. O zaman çift artı tek bak oldu. Z eksi C. Arkadaşlar Z'nin çift olma durumu var, tek olma durumu var. C daima tek. Bu değişir. D artı B. Bak D artı B. O tek tek daha çift zaten. Bak B artı Y. B tek. Y tekse cevap çift olur. Y çiftse cevap tek olur. Gitti. B artı C. Tek artı tek çift. Eksi T. Şimdi T tekse T çiftse. İki durumda da değişiyor. Bak bence çok güzel soru ya. Geldim altıncı soruya. Şimdi hemen biraz büyüttüm öncelikle. Aşağıdaki şekilde dokuz birim karelik bir kare verilmiş. Tamam. Aras bu birim karelere farklı asal sayılar yerleştiriyor. Birinci köşegen üzerindeki sayıların toplamı çift sayı. Arkadaşlar şimdi birinci köşegen bunlar hepsinin toplamı çift sayı. Şimdi üç tane sayının toplamının çift olması için.
Bunların hepsi tek olsa olmaz. Cevap tek çıkar değil mi? Tek artı tek, çift, çift artı tek. O zaman tek, tek, çift olmalı. Yani bunların birisi çift. O da kim arkadaşlar? Çift olan tek asalım iki olduğu için o iki. İkinci köşegen üzerindeki sayıların toplamı çift. He, yine aynı mantık. O zaman o iki neresi? Bu ortak olan. Sonra şunlar bak şunlar tek tek sayılar. Bak ikinci köşegen tek artı tek çift, iki daha çift. Birinci köşegen tek artı tek çift, iki daha çift. Bir tane iki çift asalım var çünkü. Gri karede yazan sayı iki kesinlikle doğru. Beyaz karede yazılı sayıların toplamı tek sayıdır. Arkadaşlar şimdi ne yapıyordu bu arkadaş? Şunu bir tekrar bakayım. Ha, bir kare verilmiş. Bu birim kare, bu birim karelere farklı asal sayılar yerleştiriliyor. Şimdi arkadaşlar bu geri kalan bütün asallarım tek olduğu için evet beyaz karelerin hepsi tek sayı. Beyaz kareler dört tane tek sayı. Şimdi bak ben tek artı tek çift, tek artı tek çift, çift artı çift çift o zaman olmadı. Mavi karede yazılı sayıların toplamı en az yirmi altı. Şimdi mavi karedeki sayılar asal olan tek sayılar. Az olmasını istiyorsam en küçüklerini yazarım. Onlar da şunlar mı arkadaşlar? üç, beş, yedi, on bir. Toplamlarına bakayım. yirmi, yirmi üç, yirmi sekiz. E oldu mu? Olmadı. Pardon yanlış topladım arkadaşlar. on bir, yedi daha on sekiz, beş daha yirmi üç, üç daha yirmi altı oldu. O zaman cevabım bir ve üç dedim ve geçtim. Şimdi gel. Aşağıdaki bir, aşağıda bir kitapta bulunan soru görseli verilmiştir. Eşitliği sağlanmaktadır. Daima açıktır. Şimdi sorunun öncülerindeki bazı karakterlerde problem yaşanmış ve harfler yerine yıldız, kare ve üçgen sembolleri gelmiştir. Ee, doğru cevap hangisi olabilir? Şimdi arkadaşlar soruya geldim. Bak şurada hemen içler dışlarımı yaptım. Şöyle mi oldu? iki A artı B eşittir üç C. Şimdi ben iki A'nın çift olduğunu eminim. Bak ben eğer ki B tekse çiftle teki topladığımda cevabımın tek olması lazım. B tekse üç C tek. Peki üç C tekse üç ile neyi çarparsam tek olur? C e, teki. Yani tek. B tekse C tek. Özet bu. Şimdi geldim. iki A zaten çift. B çift ise burası çift olacak. üç C'nin çift olması lazım. üç C'nin çift olması da C'nin çift olmasına bağlı. O zaman arkadaşlar geldim. B çiftse C çift dedim. C dedim şöyle çift dedim. Bu da benim ikinci senaryom. Yani B ve C'nin ya ikisi de tek ya ikisi de çift. A hakkında yorumum yok. O zaman geldim. A, burada yıldız artı C. Bak ikisi de tekse tek artı tek çift. İkisi de çiftse çift artı çift çift. A hakkında yorumum yok ya. O zaman hocam yıldız dediğim sayı B olabilir. Sonra geldim. Bak B çarpı C. Arkadaşlar B çarpı C tek olur. B çarpı C buradan bakarsam çift olur. Şimdi burası tek, burası çift. Şimdi hangileri daima doğru? Yani cevap yalnız üçmüş bu arada. Birinci öncül yanlış olduğuna göre ben B'yi doğru olarak koymuştum. O zaman birinci öncülde yıldız kim olmalı arkadaşlar? A olmalı. Değil mi? Başka bir ihtimalim yok. O zaman geldim buraya. İkinci öncülüm zaten daima tek. E, ne diyeyim? Tek miymiş? Daima tek değilmiş. O zaman zaten burada arkadaşlar kala kala kim kalıyor aslında? A kalıyor da o garip olmuş. Neyse. Üçüncü öncüle bakayım. Şimdi B A burası çift sayı. Bak B artı C. Hocam bu çift.
Hocam burası, burası da çift. Burası da çift. O zaman burası çift, çift olduğu için üçgenin ne olduğunun hiçbir önemi yok. Üçgen her şey olabilir. Şimdi geldim arkadaşlar. Yıldızın A olması lazım. Yıldızın A olduğu sadece D şıkkı var. Ama biz gelin yine de diğer öncülere de bir bakalım. Kare B olabilir diyor. Bak kare B olsa burası B artı B çarpı C. O da B parantezinde bir artı C. Şimdi arkadaşlar ya ikisi de tekti ya ikisi de çiftti. Bu tekse C artı bir de tek. E burası ne olur? Çift olur. Bu çiftse C, C çift. Dolayısıyla burası tek. Cevap çift olur. E bu gider. Doğru olabilir yani. Cevap yanlış olması lazım çünkü. Üçüncü öncümle zaten ne dedik? Her şey olur dedik. O hiç fark etmiyordu. Cevabımız D şıkkı dedik ve geçtik. A, B ve C gerçel sayıları için A üzeri B çift. Arkadaşlar A üzeri B'nin çift olma durumunda ben nerede bakıyordum? Nereye bakıyordum? Tabana, üslü sayıda. Demek ki hocam A nasıl bir sayı? A çift bir sayı. Şimdi arkadaşlar A çift bir sayı dedikten sonra hep gerçel sayı diyor çünkü bunlar köklü sayılar olamazlar. C üzeri A'da tek sayı. Ha, bak şimdi C üzeri A'da işin rengi değişebilir. Niye tek sayı? Eğer ki A sıfırsa, bak A sıfırsa C üzeri sıfır otomatikman bir. C her şey olabilir. C her şey olabilir. Onun haricinde arkadaşlar C tek olur. C tek olur. Bu sefer A zaten her şey olur. A her şey olur ama biz A'nın çift olma durumunu biliyoruz. Şimdi A'nın çift olma durumu sıfır olma durumuna uyuyor. O zaman birinci senaryom şimdi A kesin çift. A'nın çift olma durumunda eğer ki A sıfırsa C her şey olabilir diyorum. Eğer ki diyorum A diğer çiftlerse, normal sıradan bir çiftse C mecburen tek olmalı diyorum. İki tane durumum var ama A kesin çift. Hangisi daima doğrudur? A çarpı B çift. Arkadaşlar A çift ya, bu daima doğru. C tek sayı. Hayır. A sıfırsa C her şey olur. Gitti. Ee, B artı C tek sayı. Arkadaşlar bakın benim burada benim burada B hakkında hiçbir yorumum yok. Bu gitti. Şimdi birinci öncülde bak soru çok güzel arkadaşlar. Size bir istisnai bir şey anlatacağım. Şimdi arkadaşlar dedik ki A çift olmalı. Niye? Hocam dedik ki A üzeri B çiftse ben sadece tabana bakarım. Bak şimdi soruda sana gerçel sayı diyor. Buna denemede çoğu arkadaş düşer. Yani direkt tik attık, yalnız bir işaretler geçer ama yapmayacağız arkadaşlar. Çünkü gerçel sayı diyorsa işin rengi değişiyor. Bak hocam şöyle olsaydı bu bir bölü iki üzeri eksi bir. bir bölü iki üzeri eksi bir demek ne demek? Takla attır iki bölü bir üzeri bir demek. Yani o da iki demek. Al sana çift sayı. Yani A bir bölü iki olabilir arkadaşlar. A bir bölü iki olabilir. Şimdi A bir bölü iki, B de ne dedik? Eksi bir. O zaman çarpsana bir bunları. bir bölü iki çarpı eksi bir. Bak ne oldu? Eksi bir bölü iki. Çift mi? Tam sayı değil ki. Çiftlikten teklikten bahsedemem. Hangileri daima doğru? Hiçbiri. Bak şu birinci öncülde yıldız diyorum. Bunu unutma. Umarım soruyu sonuna kadar dinlemişsindir. İlk baştaki tikemize aldanmamışsındır. Arkadaşlar görüşürüz.